Arkadaşlar, bugün size Mondial Wing 50 model scooter incelemesi yapacağız. Arkadaşıma ait olan bu scooter'ı kendisi yeni aldı. 12 taksit kartı çekti. Fiyatına, güncel liste fiyatına internetten ulaşabilirsiniz. LED farları mevcut. 50'lik ama bu bayi çıkışında servise gönderilerek 125, düzeltiyorum, 80 cc'ye çevrilmiş bir makine. Maksimum hız olarak yani 90'ı rahat görüyor. Selesi görüldüğü üzere ufak. Bunun bir tane tam kask alması mümkün değil. Göstergesi analog. Açalım hemen. Renkli analog bir göstergeye sahip. Üzerinde kilometre, odometre, yakıt, motor devri ve kilometre hız gösterilmekte. Dörtlerimiz de mevcut görüldüğü üzere. Bakın dörtlü de var. Motor stop etme, marş sağ tarafta. Start stop yok. Uzunlar, kısalar. Bakın buralar krom. Krom. Boyası da oldukça kaliteli. Yani şu parçaların falan filan, granajı falan filan kaliteli gayet. Şurada akümüz var. Evet, altında. Burada bir tane küçük şey yapmışlar. Askılık, pazardan, çarşıdan işte aldığınız poşetleri takmak için. Aynaları böyle şirin. Zaten motosikletin genel şirin bir görünümü var. Burada çanta takmak için demiri sağlam görünüyor. Yani bayağı bir sağlam. İki kişi için biraz, artçı için çok yer yok ama yine de bir kişi, çocuk falan böyle küçük boyuttaki insanları taşır. Motorumuz her 1500 kilometrede bir bakıma girdiğini biliyorum. Bu motorun halen rodaj bakımı yapılmadı. Daha yeni. Lastikleri arka freni kampana görüldüğü üzere. Lastik markasına da ne yazmışlar? Yuan Sink diye bir marka. Hava soğutmalı bir motora sahip. Evet. Jantları siyah boyamışlar böyle. Piyano bilek siyah. Arka tarafta da led stoplar mevcut. Şöyle uzaktan da çekeyim yani. Burada bir diğer motorlar da var. Tam gösteremiyoruz ama böyle güzel, şirin, şehir içerisinde işinizi görebilecek, A noktasından B noktasına sizi iletebilecek ekonomik bir scooter. Yani şehir içerisinde çok ideal. Yani arabayı boşuna sağa sola park etme derdi, park yeri arama derdi ve fazla yakıt derdi olmadan, kullanmadan işte motosikletle işinizi görürsünüz günlük olarak. Bayanlar için ideal yani, böyle sanki bayanlar için üretilmiş bir rengi de var. Ama arkadaş erkek, bu rengi seviyor demek ki. Hayatı heyecanlı yaşayan bir arkadaş. Evet, bugünkü tanıtımımız bu kadar.